Metin komutunu göreceğiz şimdi. Metin demek yani yazı yazmak. Geldim. Sketch ortamındayken yazı yazarsınız. Düzleme sketch açtığınız zaman metin artık yazı yazmaya müsaittir. Mesela istediğinizi yazabilirsiniz. Mustafa Karaca. Hatta bunu şöyle de yapabilirsiniz. Bunu bir neyse orayı biraz sonra anlatayım. Bunun yazınızın karakterini değiştirebiliyorsunuz şuradan. Şu tiki kaldırdıktan sonra bunu istediğiniz yazı fontunda ayarlayabilirsiniz. Mesela Arial, yazının boyu 10 mm olsun. Aradaki harf aralarındaki boşluklar da 2 mm olsun. Ve OK dediğimiz zaman yazıyı bize bu şekilde ayarlıyor. En güzel tarafı ne biliyor musunuz? Katılanabiliyor. Yani şöyle, işte bu. Tıklayıp çizimi düzenle dediğim zaman yazımı düzenleyebiliyorum. Şimdi kapatayım bunu. Şöyle şurayı sileyim. Birincisi bu. İkinci özelliği ise mesela şöyle bir hattınız vardır. Şöyle göstereyim. Yazı komutuna geldiğim zaman eğri olarak şu eğriyi seçtim ve buraya yazıyorum. Mustafa Karaca dedim ve bunu ortalıyorum. Neye göre ortalıyor? Şu yapmış olduğum yayın çevresine eşit aralıklarla bunu diziyor. Hatta sondan da sıralayabilirsiniz veya isminizi bu yay boyunca komple sardırabilirsiniz de. Şu daha uygun. Sonra bunu kalın harflerle yazdırabilirsiniz. İkincisi eğik yaptırabilirsiniz ve üçüncüsü ise bu döndürebilirsiniz. Ama şu anda tabii dönmez. Ve bunu bir kalıba yazdıracaksınız eğer ters yazdırabilirsiniz. Şu şekilde arka taraftan baktığınız zaman Mustafa Karaca olacaktır. Şimdi bu çizginin altında. Bunu çizginin üstüne nasıl taşıyacağız? İşte böyle buradayken de gelip bunu tıkladığım zaman şu şekilde ters olacaktır. Kalıba yazıldığı zaman ve kalıptan dişi çıktığı zaman bu şekilde düz okunacak şekilde yazı çıkar. Çeşitli bunun linklemeleri falan var. Bağlantı falan kurabilirsiniz. Mesela teknik resminize antet oluştururken falan mesela bunları editleyebilirsiniz. İlerleyen teknik resim videosunda göreceğiz onu.
Yazı karakterlerini dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Yazı karakterini bakın tıkladığınız zaman şunu bir normale çekeyim önce. Dik bak. Şimdi şu harf genişlikleri, bakın harf genişliği bu. Şuradaki ise harf aralarındaki boşluklar. Ve buradan da dilediğiniz yazı fontunu ayarlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.